Merhaba arkadaşlar. Bu kayıtta benim hayatımda yer etmiş duygulardan bir tanesi hakkında konuşmak istiyorum. O da yalnızlık duygusu. Eminim benim gibi bunu yaşayan pek çok insan var ve bu duygu aslında biraz şöyle garip. Yani sosyal medya çağında işte bu kadar insanla tanışabiliyorken, daha fazla seyahat edebiliyorken, kimimiz işte yeni ülkelere göçebiliyorken, ne bileyim pek çok yeni insanla tanışma fırsatımız artık artmışken bu kadar hala yalnız hisseden insanın olması biraz garip ve anlaşılmayı gerektiren bir konu bence. Yalnızlık, tam olarak hissettiğimiz yalnızlığın ne olduğunu anlamak için aslında neyin ihtiyacının yokluğuna yalnızlık duygusu adını verdiğimizi bence önce anlamamız iyi olur. Bence yalnızlık aslında güvenli bağlandığımız insan veya insanların olmayışına verdiğimiz bir isim. Çünkü yalnızlık şöyle bir şey değil. Hani çevremizde insan olmayışı değil. Bazen çevremizde pek çok insan, işte yemek yediğimiz insanlar olabilir, doğum günlerimizi kutladığımız, iş yaptığımız vesaire. Hatta bazen ailelerimiz, bazen evliliklerimiz bile. Bunlar bizim yalnız hissetmememize engel olmuyor açıkçası. Çünkü aslında güvenli bağlanma yoksa bir ilişkide orada kişi kendini yalnız hissetmeye devam edebiliyor. Peki güvenli bağlanma ne diye tabii okuduklarımdan, hani burada söyleyeceklerim bir uzman olarak değil ama hobi olarak bu alanlara ilgi duyan ve okuyan çokça ve bunun üzerine kendi hayatındaki izleri takip eden ve oradan çeşitli anlamlar çıkarmaya çalışan biri olarak bu kayıtları çekiyorum. Öncelikle güvenli bağlanmayı bir apartman gibi hayal ediyorum ve bu apartmanın aslında temelini, zeminini sağlamlaştıran iki kazık olduğunu düşünüyorum. Bu kazıklardan bir tanesi öngörülebilirlik ve tutarlılık adını verebileceğim, karşıdaki kişinin hareketlerini, davranışlarını öngördüğümüz ve onların tutarlı olduğunu hissettiğimiz aslında bir duygu durumu, bir güven hissi olarak tanımlayabilirim bunu. Bu ne demek? Yani çok fazla karşıdaki kişinin sizi hayal kırıklığına uğratmaması, çok fazla işte ya burada bunu nasıl yapar dememeniz ve ondan aslında duygusal ve mantıksal zeminde bir hassasiyet, duyarlılık ve makul davranışlar beklediğimiz bir duygu durumu bence. Bu bir beklenti durumu ya da. Mesela bu genelde ne zaman test edilir bu durum? Örneğin çok çıkar ilişkisi yoksa, bir çıkar ilişkisi demeyeyim yanlış kullandım, bir çıkar çatışması yoksa ilişki içerisinde bunu çok anlamayabiliriz ama ya da güç dengesizliği yoksa da bunu çok anlamayabiliriz. Eğer bir ilişkide çıkar çatışması varsa ve güç dengesi de tam olarak eşit değilse O zaman birazcık bu aslında bu kazıklardan bir tanesi test edilmeye başlanır. O da şu: örneğin karşımdaki kişi o an benden daha güçlü bir durumda olabilir. Yani duygusal olarak güçlü olabilir, maddi olarak güçlü olabilir, fiziksel olarak güçlü olabilir, her neyse. Ve o sırada çıkarlarımız çatışıyordur. Yani onun benden istediği, benim ondan farklı şekilde istediğim şeyler vardır. Bu durumda eğer kişi hala bana merhamet göstererek ya da işbirliğimizin özü gereği adil davranması gerektiğine inandığı için, böyle bir ideali olduğu için eğer bana karşı makul davranmayı sürdürüyorsa, örneğin o kişi bu kazıklardan bir tanesine o ilişki sahip demektir. Bir diğer bence şey, bu tabii şöyle bozuluyor. Yani örneğin karşı taraf daha güçlü ve siz bir taleple gidiyorsunuz veya işte karşı taraf haklı olduğunu düşünüyor ya da siz haklı olduğunuzu düşünüyorsunuz ama karşı taraf sizi ezip geçebiliyor ve gücünü size kanıtlayıp sizden gücü doğrultusunda alacağını almak ve sizin talep ettiğiniz şeyi de vermemek üzerine bir sizinle aslında düelloya oturuyor gibi hissedersiniz. Ve burada aslında kişiye karşı artık öngörülebilirlik ortadan kalkmıştır. O kişi sizin gözünüzde artık tutarlı hareket eden bir kişi değildir. Şartlar değiştiğinde istediği şekilde davranabileceğini gördüğünüz bir kişidir ve güvenli bağlanmanın bir aslında kazığı orada çatırdamaya başlar. Bir diğer kazık bence şu: kişinin her zaman duygusal olarak erişilebilir olması, orada olması, sizin için orada olması. Ne yaşanırsa yaşansın. Çok büyük ahlaki ve insani suçlardan bahsetmiyorum. İşte aldatma belki bunlardan biri, ağır şiddetler ya da şiddetin her türü bunlardan bir tanesi. Bunlar olduğunda değil ama bunların olmadığı, ağır insanlık suçunun olmadığı durumlarda kişi bir çıkar çatışması olsa da, kişi kendinin haklı olduğunu düşünse de, hatta haksızlığa uğradığını düşünse de bir şekilde eğer karşıdaki kişi bir duygusal erişime ihtiyaç duyuyorsa o erişim kapısını kapatmayan, onu bir şekilde hala dinlemeye hazır olan ve orada olan, anlamasa da anlamaya çalıştığını gösteren bir durumda olması gerekiyor ki o güvenli bağlanmanın bir diğer kazığı da sağlam kalmaya devam etsin. Bu iki şey aslında bir ilişkide olduğunda, yani siz karşı tarafın hareketlerinde çok fazla hayal kırıklığı yaşamıyorsanız ve karşıdaki kişiye duygusal olarak erişim sağlayabiliyorsanız, anlaşmazlıklar olsa da, çıkar çatışmaları olsa da, güç dengesizlikleri olsa da o ilişkide aslında güvenli bağlanma bence set edilmiş demektir. Ondan sonra hani tabii ki ilişkilerde aradığımız o işte ortak şeylerden keyif alma, Birlikte zaman geçirme, bazen birlikte bazı zorlukları birlikte atlatma ya da ne bileyim birbirinde bazı şeylere değer verme gibi şeyler apartmanın artık diğer katları ya da o katlar içerisinde o katları güzelleştiren belki aksesuarlar gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla güvenli bağlanma aslında temelde iki tane ana şeye dayanan, bu iki şey olduktan sonra da üstüne ne kadar şöyle ekleyebilirsek o kadar keyfimizin arttığı bence bir bağlanma biçimi. Şimdi şuna geleceğiz. Aslında yalnızlık duyan insanlar böyle bir güvenli bağlanma ilişkisi kuramadıkları için bu hissi hissediyorlar. Peki o zaman şunu soralım. O kadar insan varken neden bu güvenli bağlanma bu kadar sağlanması zor bir şey haline geliyor? Orada sizle şöyle bir gözlemimi paylaşacağım hayatla ilgili ve çalışmalar da bunu böyle gösteriyor. Birçok edebiyatta bunun farklı örneklerini bulabilirsiniz. Tarih boyunca pek çok insan bunu farklı isimlerle ortaya koymuş durumda. Gerçekten toplumda güvenli bağlanmaya ihtiyaç herkes için eşit değil arkadaşlar. Yani hep şöyle konuşuyoruz ya, işte çocuklarımızı nasıl güvenli bağlanmayı sağlayabiliriz çocukla anne baba arasında. İşte sanki bu herkesin, her bireyin eşit düzeyde ihtiyacı olan bir şey gibi düşünüyoruz. Oysa ki bu her bireyin eşit düzeyde ihtiyacı olduğunu düşünmediğim bir şey. Çünkü beynimiz bir kere farklı. Yani kimyasal olarak farklı, fiziksel olarak farklı ve bu yapısal farklılık ya da kimyasal farklılık, beyinde farklı hormonların daha fazla miktarda çalışıyor olması güvenli bağlanmaya olan ihtiyacı da aslında farklı ölçüde yaşamamız anlamına geliyor. O yüzden karşımıza çıkan her insan sanki bizle eşit güvenli bağlanmaya ihtiyaç duyuyor gibi kabul etmemek gerekiyor. Buradan şuna geçeceğim. Yani örneğin bir kadın belki çok güvenli bağlanmaya, bu tabii ki beyin bence karmaşıklaştıkça, yani örneğin bir insan bir hayvana göre daha fazla güvenli bağlanmaya ihtiyaç duyan, daha fazladan kastım daha fazla süre, daha derin bir şekilde bunu sürdürebilen bir canlı. Dolayısıyla beyin aslında karmaşıklaştıkça güvenli bağlanmaya olan ihtiyaç da artıyor ya da güvenli bağlanmadan tat alma, haz çıkarma, haz duyma, bunlar da artıyor. Dolayısıyla beynimiz karmaşıklaştıkça aslında güvenli bağlanmayla olan ilişkimiz de hayatımızın önemli bir parçası haline geliyor. Ve örneğin bir kadın erkek ilişkisi düşünelim. Bu sadece kadın erkek ilişkisi olması gerekmiyor bu arada. Bazen bu işte bir patron çalışan ilişkisi olabilir. Bazen öğretmen öğrenci ilişkisi olabilir. Pek çok farklı iki arkadaş ilişkisi olabilir. Her ilişkide aslında bu durum aşağı yukarı yaşanıyor. Bu güvenli bağlanmanın olması veya olmaması. Şimdi şöyle düşünelim.
Bir ilişki üzerinden düşünelim. Bir erkek var. O kadar da güvenli bağlanmaya ihtiyaç duymuyor. Onun beyni o kadar kompleks olmayabilir. O kadar karmaşık süreçleri olmayabilir beyninde. Ve belki güvenli bağlanmak onun için birazcık daha hayvani bir düzeyde, işte daha kısa süren, daha amaç odaklı, daha sözel insan, yani insanlar daha duygusal bağlanmada ve güvenli bağlanmada sözcüklere çok önem verirler. Ama birazcık daha bu hayvani düzeye, basit düzeye indirgendiğinde daha koklayarak, kokuya dayalı, daha dokunmaya dayalı bir bağlanma stili yaşayan bir erkek olabilir. Şimdi bu erkek güvenli, daha beyni kompleks çalışan bir kadınla, daha güvenli bağlanma ihtiyacı gelişmiş bir kadınla karşılaşıyor ve bunlar bir ilişki yaşamaya başlıyorlar. Şimdi bir kere çocukluklarından beri bunların güvenli bağlanma ihtiyaçları farklı olduğu için kadın mesela hep daha nasıl iyi güvenli bağlanabilirim, nasıl güvenli ilişkiler kurabilirim diye hep bu açıdan algılarını açtı ve yeteneklerini buna göre dizayn etti, tasarladı aslında hayat içerisinde. Karşı taraf ise zaten o kadar bir ihtiyacı olmadığı için ona o kadar yatırım yapmadı. Dolayısıyla zaten farklı doğmuşlardı ve hayat içerisinde de büyürken buna farklı emekler harcadılar ve dolayısıyla farklı düzeyde şu an güvenli bağlanmaya ihtiyaçları ve bunu yaşayış biçimleri. Şimdi bu iki kişi kalkıyor, bir ilişki yaşamaya başlıyor ve ilişkide kadın güvenli bağlanmaya daha çok ihtiyacı olan taraf olduğu için tabii ki bir şeyler vermeye ve doğru olduğunu düşündüğü şeyleri vermeye başlıyor. Bu karşı tarafın hoşuna gidiyor. Onda da zaten bir daha alt düzeyde, daha alt katmanda bir güvenli bağlanma ihtiyacı var. O da bunu belli bir düzey sürdürüyor. Ama sonra o erkek kişisini bu erkek kadın taraf da değiştirebiliriz. Yani burada öylesine verdiğim bir örnek, erkek kadın her zaman böyle olmak zorunda değil. Sonrasında erkek, ama işte Issız Adam filmi var ya, hani bu birazcık daha nedense erkeklere atfedilen bir şey ama tam tersi de olabilir. İşte daha sonrasında erkek bir anda ihtiyacı bitebilir, güvenli bağlanma işte eksikliğini tamamlamış olabilir. Daha küçük mideli birini düşünün. İşte güvenli bağlanmaya az ihtiyacı olan birini küçük mideli biri gibi düşünün. Diğeri daha büyük mideli. Diğeri daha doymaya ihtiyacı var. Daha hala tad alacağı yemekler olabilir ama bir tanesi çoktan doymuş olabilir. Dolayısıyla bu daha alt katmanlarda daha belli bir süreli, belli bir amaca odaklı yaşanan bir şey olduğunu söylemiştim. O kişi bunu yaşadı ve zaten biraz daha hayvani yaşıyor. İşte dokunarak, koklayarak vesaire yaşıyor. Hani çok sözel olarak da bunu karmaşık bir şekilde ifade edemiyor bu güvenli bağlanmayı. Dolayısıyla kadın tarafı bu defa eksiklik hissetmeye başlıyor ve bu eksikliği bazen işte olayları yanlış okuyarak, bu videoyu o yüzden çekiyorum. Bu yanlış okumalarımızı biraz düzeltmek gerçekten bence psikolojik sağlığımız ve hayat yaşama biçimimiz için çok önemli. Kadın Şey demeye başlıyor. Ya bu erkek benden işte ilgisini çekti. Bir şekilde bu ilişkiye artık bir yatırım yapmıyor. Bana ya da bu ilişkiye güvenli bağlanmayı sürdürmek adına ve ortaya koyması gereken şeyleri koymuyor. Sorumluluk almıyor. Dolayısıyla bir sorun var. Bende bir sorun olabilir. Acaba ben daha fazla sevgi verirsem ya da güvenli bağlanmak için gerekli olduğunu düşündüğüm bileşenleri ilişkiye daha çok eklersem o kişi bana aynı şekilde sevgi ve bağlılık duygusunu yeniden set edebilir mi diye daha fazla sevgi ve emek vermeye başlıyor. Veriyor. Karşı tarafta bunun bir karşılığı yok. Daha çünkü ihtiyacı olan kişi bunu veriyor aslında. Daha sonra yine veriyor. Karşı tarafta bir karşılığı yok. Ve bu defa kadında ne oluşuyor? Hayal kırıklığı, belki ihanete uğramış hissi. Yani o kadar çok şey verdim ve karşılığında hiçbir şey alamıyorum. Veya kendini suçlu hissetme. Ben ne yaptım ki bu değişti? Ne yaptım ki ben bu bağlılık artık aramızdaki koptu gibi kendini sorgulama, kendini kötü hissetme ve en sonunda belki gücenme ve bir noktada da artık tükenmiş hissetme. Çünkü sürekli bir yatırım yapıyorsunuz ama karşılığında istediğinizi alamıyorsunuz ve o istediğiniz şey sizin gerçekten su kadar ihtiyacınız olduğunuzu düşündüğünüz bir şey. Şimdi burada aslında şimdi bu ilişkiye bakarsak eğer bu ilişkide sorun nerede, hata nerede? Yani bir hata şu, kadının karşı tarafı yanlış algılamasında bir hata var. Yani sorunu kendinde aramasında bir kere bir hata var. Sorun kendisinde olmak zorunda değil. Büyük bir olasılıkla olmayabilir. Karşıdaki kişinin ihtiyacı bitmiş olabilir. Güvenli bağlanma limiti dolmuş olabilir. Artık yani sonuçta belli bir amaç için belli bir süre sizinle güvenli bağlanmış olabilir ama artık o hormonları ve o olayı yaşayış biçimi, artık beyninin fiziksel ve kimyasal durumu değişmiş olabilir. Dolayısıyla ilkel düzeyde bir uzaklaşma yaşamış olabilir. Eğer daha da kötü biri ise bu sizi aldatmasına kadar gidebilir. Hani şeyi sorguluyorum hep, neden mesela ilişkiler işte çocuk oluyor ve çocuk belli bir yaşa geliyor, daha bağımsızlaşıyor ve işte aldatmalar ya da ayrılmalar en iyi ihtimalle başlıyor. Çünkü bir yerde belki taraflardan bir tanesinin güvenli bağlanma ihtiyacı ortadan kalkıyor artık o kişiyle. O kişiyle güvenli bağlanmayı belli bir kazanım için aslında bağlanmıştı. Hani bunu bilinçli yapıyor anlamında söylemiyorum. Bu böyle bir sinsi bir planın parçası olarak değil. Bunu belki içgüdüsel olarak daha zaten beyni karmaşık olmayan insanlar birazcık daha iç mantıkla değil ya da kendi ilkeleriyle değil, idealleriyle değil, daha dürtüsel yaşayabiliyorlar hayatı ve içgüdüleri de onu o şekilde bir yola sokuyor ve o da yolu çok sorgulamadığı için, öyle bir düşünme alışkanlığı olmadığı için kendini o akışın içerisinde buluyor. Aslında belki kendi bile bunun neden olduğunu anlayamıyor ve anlayamadığı için de o da belki karşı tarafı suçluyor. Yani sen benden çok şey talep ediyorsun diyor. Ya ben sana işte elimden geleni vermeye çalışıyorum. Hala benden bir sürü talebin var diye belki karşı tarafı suçluyor.
Şimdi burada aslında hata bence buradaki kadın kişisinin kaygılı bağlanma dediğimiz bir duruma çevirmesi bunu. Yani eğer verdikçe ben bir şey alamıyorsam o zaman daha çok vereyim, daha çok şey alayım diye kendini bir tükenmişlik durumuna sokmak bir şekilde kaygılı bağlanma adını verdiğimiz bir şeyi doğuruyor psikologlara göre. Yani ne yapıyoruz aslında? Kaygı miktarımızı arttırıyoruz, stresimizi arttırıyoruz ve bu birçok psikolojik probleme sebep oluyor. Oysa burada durup şunu dememiz gerekiyor. Toplumda ki yani hani bu arada bunu şöyle de değerlendirmeyin. Ya ben öyle biriyle evlendim ki yani çok işte nadir olacak bir şanssızlık benim başıma geldi. Ben kadersiz miyim falan gibi de düşünmeyin. Çünkü gerçekten araştırmalar da onu gösteriyor ki toplumda çok büyük bir oranda güvenli bağlanma ihtiyacının azalması söz konusu. Yani insanlar artık daha nereye baksak, hangi konuya baksak sadece bu değil. İnsanların daha hayvanileştiğine, hayatlarını yaşayış biçimleri, yaşam motivasyonları, işte aldıkları kararlar, pek çok hayatlarında aldıkları kararlara veya kararlara değil, hayatlarının akışına baktığımızda daha insan ideallerinden ve karmaşıklığından uzak, daha hayvani bir yöne gidiş görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir noktada aslında duygularımız da daha hayvanlaşıyor. Bir hayvan nedir yani? Hayvan tamam kısa süreli güvenli bağlanmasını set eder, sonra yoluna bakar. Onu böyle bir insan gibi daha derin, daha uzun vadeli, belki hayat boyu sürebilecek, ona çok sözel olarak ya da düşünce dünyasına anlamlar yüklediği, belli idealler kurduğu ve o ideallere göre o ilişkiyi yaşadığı, bir yatırım yaptığını ve adil bir şekilde karşılığını beklediği. Bakın bunlar hep insana ait taraflar. İnsanın beyinsel karmaşıklığına aslında uyan duygular ve hareket biçimleri bunlar. Ama diğer taraf birazcık daha ilkel olduğunda işte burada karşılıklı olarak anlaşmazlık başlıyor ve burada aslında iki taraf da birbirine bence suçlayıcı olmasını gerektiren bir durum yok. Sadece ha şunu diyebilirsiniz, bazen şu oluyor. Yani toplumda madem hani hayvanlaşan ve madem güvenli bağlanmaya çok da ihtiyacı olmayan bir sürü insan var. Yani o zaman bazen o kişi zaten diyor ki karşıdaki kişiye, daha çok şey talep ettiğini düşündüğü kişiye, ya sen diyor tamam bir ev istiyorsun da diyor, yani sağlam bir ev istiyorsun ama ya bir sürü insan barakada yaşıyor işte güvenli bir şekilde. Hani senin sorunun ne? Sen niye yaşamıyorsun? O zaman sorun senden kaynaklanabilir diyorlar. Oysa ki siz biliyorsunuz ki insan beyninizle, analitik beyninizle, olayları tek bir anda değil de bütüncül değerlendiren beyninizle, gözlemleyen, anlam çıkaran beyninizle şunu biliyorsunuz ki o barakada yaşayan insanlar en ufak bir fırtına çıktıklarında barakaları üstlerine çöküyor. Yani evet, bir barakada yaşar gibi bir evlilik yaşıyorlar. Güvenli bağlanmayı set etmiyorlar. Birbirlerine güvenmiyorlar. Maskeler takarak ilişkiler yaşıyorlar.
Birbirlerine yalanlar söylemelerini gerektiriyor bu bazen. Ya da birbirlerinden çok beklentileri yok, ayrı dünyalarda yaşıyorlar. Ama en ufak bir sarsıntıda, en ufak hayatlarına giren yeni biri bir kadının ya da bir erkeğin karşı tarafa aldatmasına sebep oluyor. Çocuklar ortada kalıyor, ilişkiler bitiyor. Yani o barakalar aslında böyle çok, tamam insanlar barakaların içinde yaşıyormuş gibi görünüyor ama o barakalarında ne kadar güvensiz olduğunu aslında insan beynimiz analiz edebiliyor. Ama karşı taraf birazcık daha düşünsel olarak karmaşık değil de daha basit düzeyde bir düşünce dünyası varsa size o barakaları gösterip ya insanlar işte bu kadar ile yetiniyor ve toplum böyle, burada sorunlu olan, burada sağlam bir eve ihtiyacı olan sensin ve bence sen süreçlerini gözden geçir, bence sen bir terapi mi alsan acaba falan şeklinde diyebiliyorlar. Aslında burada bu iki taraf için de çok zorlu, psikolojik olarak zorlayıcı bir durum bence. Çünkü biz de her zaman hani güçlü olamayabilirsin ve karşı taraftan böyle eleştiriler geldiğinde oturup gerçekten düşünüyorsun. Yani ben aslında çok gereksiz bir şey mi istiyorum, çok fazla bir şey mi istiyorum diye düşünüyorsun. Ama bunu işte daha çok okuyarak ve daha çok anlayarak şu noktaya varmamız gerekiyor. Hayır, ben aslında bir ilişki için ihtiyacım olanı ve olmasının sağlıkta olduğunu, bilimsel olarak da böyle söylenilen ve benim iç dünyamda da böyle hissettiğim ve bunu mantıksal argümanlarla da düşündüğümde bunun daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm bir şey istiyorum ben. Dolayısıyla burada benim kendimi suçlu hissedeceğim ya da sorgulayacağım, eksik hissedeceğim bir durum yok deyip bence şununla yüzleşmemiz gerekiyor. Madem tamam ben şu an ilişkimde bunu sağlayamıyor olabilirim, okey. Ben sokağa çıktığımda pek çok insanla bu güvenli bağlanmayı sağlayamayabilirim. Okey. Çünkü toplumun büyük bir yüzdesinin artık bundan uzaklaştığını giderek düşünüyorum ve çalışmalarda onu gösteriyor zaten. O zaman şunu diyeceğiz. Yani ben kendi dünyamda, yani sonuçta hayatımın tek şeyi güven. Evet, gerçekten hayatın çok güzel bir parçası güvenle bağlandığımız ilişkilerin olması. İnsanı çok iyi hissettiren, çok huzurlu hissettiren, keyifli hissettiren bir şey. Tabii ki bu hepimizin hayatında dilerim olsun. Ama olmuyorsa da bunu kabul edip yani ben kendimle bir güvenli ilişki nasıl kurabilirim? Çünkü insan kendiyle de güvenli bağlar kurabilir ve bu da insana iyi gelebilir. En azından kendinizle barışık olabilirsiniz. Ama bazen bu kendimizle barışıklığımızı ve bağımızı da kaybediyoruz. Çünkü çevremizde genelde güvenli bağlanmaya bizim kadar ihtiyacı olmayan insanlarla karşılaştığımızda biz de onlara uyumlanmaya çalışıyoruz. Sonuçta hani bizim güvenli bağlanmaya ihtiyacımız var ve o sevgiye ihtiyacımız var, o bağa ihtiyacımız var ve o bağı aslında korumak için, ondan bundan onu sağlamak için küçük küçük böyle biz de onlara uyumlanıyoruz. Onlara uyumlanmak demek aslında kendi ihtiyaçlarımızı bastırıyoruz. Kendimize maskeler takıyoruz. Bu defa hem karşı taraftan istediğimiz o şeyi alamıyoruz bir türlü. Çünkü o belli bir seviyede bize bir şey sunsa bile Biz onun sunduğu şeyin hem azlığının farkındayız hem de kendimizin o bize o şeyi sunduğunda biz olmadığımızın farkındayız. Yani bir maskeyle aslında o elde ettiğimiz küçük şeyi bile bir maskeyle elde ettiğimizin farkındayız. O maskeyi çıkardığımız an aslında karşı tarafın o kadar da güvenli bağlanmaya ihtiyacı olmadığı için bizi bir kalemde sileceğinin farkındayız. Ve biz de içten içe şundan korkuyoruz aslında. Yani yalnız kalmaktan. Çünkü buna ihtiyacımız var. Yani aslında bizim güçlü bir tarafımız. Yani düşünsenize, insanlarla güvenli bağ kurabilen, buna ihtiyacı olan, buna yatırım yapmış, kendini bu konuda geliştirmiş birinin güçlü olmasını bekleriz. Ama bazen bu bir zaaf, büyük bir zafiyet de yaratıyor aynı güç. Siz insanlar karşısında kendini o sevgiyi alabilmek için uyumlamak zorunda hisseden ve buna rağmen de karşıdan o sevgiyi bazen alamayan, çünkü karşı taraf artık o sevgiyi vermek istemeyebiliyor, güvenli bağlanması bitebiliyor ya da işte onun verdiği size yetmeyebiliyor. Siz maskeyle o kadarını alabildiniz, hadi maskeyi çıkardınız diyelim, biraz fazlasını istediniz, hemen bir soğuk duvarla karşılaşmanız sizin aslında büyük bir hayal kırıklığı yaşamanıza sebep oluyor. O yüzden yani şu durumu çözmemiz gerekiyor. Biz bu güvenli bağlanma ilişkisini pek çok insanla kuramayabiliriz. Bu gerçekten kurduğumuzda çok mutlu olmamızı gerektiren ve çok değerini bilmemizi gerektiren, ama eğer kuramıyorsak da çok da kendimizi mutsuz hissetmeyeceğimiz bir şey olmalı ki kendimizle en azından kendi dünyamızda maskelerimizi biraz azaltıp kendimizle güvenli bir bağ kurabiliriz. Bu arada şey diyeceğim, şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya sen sonuçta Türk birisin, Türkiye'de yaşadın. Türkiye'de işte bir sürü insan sıcaktır, samimidir. İşte herkes birbirini evine davet eder, arkadaşlıklar hızlı ilerler. Mesela işte Almanya'da yaşıyorum ben. Genelde buradaki Türkler Almanları çok soğuk, işte kendi iç dünyalarında kapalı duvarlar ardında yaşıyor gibi değerlendirebilirler. Değerlendiriyorlar genelde. Geçmişte mesela şöyle bir, geçmişte dediğim çok yakın geçmişte bir yerde dinledim ya da okudum, emin değilim. Merak eden olursa bulup linkleyebilirim. Bir çalışma şunu göstermiş. Örneğin İskandinav ülkelerinde, ki Almanya'ya göre daha hani kuzeyde olan ülkelerin çok daha insanların soğuk olduğu, katı olduğu, duvarları olduğu, bireysel oldukları söylenir. Oysa ki oradaki insanların çok daha güvenli bağlandıkları ilişkiler olduğu, bizim gibi hani Akdeniz ülkelerinde, Türkiye'de vesaire insanların daha yüzeysel, daha geçici, daha sabun köpüğü, daha fazla insanla iletişim ama daha yüzeysel ilişkiler kurduğumuz mesela açığa çıkmış. Dolayısıyla Türkiye aslında güvenli bağlanma ülkesi değil. Türkiye'de çocuklar annelerine güvenli bağlanamıyorlar, ilişkiler güvenli bağlanma üzerine kurulmuyor. Yani kültürün böyle bir yatırımı yok. Dolayısıyla insanların böyle bir ihtiyacı yok. O ihtiyacı olan insanlar olsa da bunlar tamamlanmıyor ve bu insanlar kendilerini kötü hissediyorlar. Belki bu insanlar yalnızlık hissediyorlar. Güvenli bağlanmayı kuramadıkları için evlenmiyorlar, üremiyorlar. Yani giderek aslında güvenli bağlanma ihtiyacı daha çok olan ve bu konuda yetenekli olan insanların oranı nüfus içerisinde azalıyor.
Ve Türkiye hani bana çok şaşırtıcı geldi bu. Çünkü hep İskandinav ülkelerini daha yalnız vesaire biliriz. Yani o çalışmadan sonra açıkçası olaya şöyle bakıyorum. Yani bir Alman gerçekten sonuçta kısıtlı bir zamanımız var, vaktimiz var. Çok fazla emek sarf edemeyiz her şeye. Emeğini aslında güvenli bağlanmayı kurabileceği ve devam ettirebileceği ilişkilere veriyor. Yatırımını oraya yapmaya devam ediyor. O kısıtlı zamanla o eskiden getirdiği arkadaşlıklara ayırmak zorunda ki o güvenli bağlanma zemini hala sürebilsin. Yoksa yani onunla tanış, işte oyun oynamaya git, bununla tanış, yemek ye, şununla tanış, bir şeyler yap falan. Hep böyle yüzeysel ilişkiler sağlanıyor ama kimse aslında birbirine güvenli bağlanmıyor. Herkes her an karşıdaki kişiden bir ihanet bekleyebiliyor ya da kendi zaaflarını, savunmasızlıklarını açıkça gösteremiyor. Hep bir maske takmak zorundayız. Hep bir karşıdakine göre uyumlanmak zorundayız falan. O ilişkiler böyle yüzeysel bir şekilde devam ediyor. Yani güvenli bağlanma ihtiyacı çok olmayan bir kişi için bu çok problem olmuyor. Yani zaten derinlerde hani yatırım yaptığı bir şey yok. Hani gerçek bir kimlik ve bu kimliğini göstermek istiyor ve karşıdakinin gerçek kimliğini görmek istiyor ve onunla gerçek kimliklerini yaşayabilecekleri güvenli bir alan kurmak istiyorlar. Yani böyle bir ihtiyacı ve yeteneği olmayan birisi için ilişkilerin yüzeysel yaşanmasında da bir sorun olmuyor. Dolayısıyla onlar bir eksiklik çekmiyor ve gayet keyifli bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Ama daha güvenli bağlanma yeteneği olan ve buna ihtiyacı olan insanlar da yalnızlık çekiyorlar. Yani bu yalnızlık bizim en büyük zaafımız ve sanki en büyük zayıflığımız gibi görünse de aslında bizim aynı zamanda en güçlü yanımız. Biz insanlarla gerektiği durumlarda doğru insanlarla karşılaşabilirsek güvenli bağlar geliştirebilecek insanlarız ve bu gerçekten çok keyifli. Yani mide örneğini vermiştim ya. İnsanın midesinin büyük olması bir yerde dezavantaj. Çünkü eğer vahşi doğada yaşıyorsanız mesela bir kere az gıda bulabilirsiniz. Yani yeterince gelişmemiş ve tasarlanmamış bir ortamda yaşıyorsanız büyük bir mideyle hem az yiyecek bulduğunuz için tatmin olamayabilirsiniz. Hem de biri sizi aç bırakmakla tehdit ederek aslında mesela küçük midesi olan biri belki o kadar acı çekmeyecek ama büyük midesi olan birinin daha çok kaloriye ihtiyacı olduğu için daha çok acı çekiyor ve en büyük zaafınız da olacak sizin bu büyük mide vahşi doğa içerisinde. Ama daha insani bir ortam bulabilirsek, daha güzel bir çevre bulabilirsek, o çevre içerisinde gelişmiş bir mide daha çok şey yemenize, daha çok şeyden keyif almanıza, daha çok şeyle doymanıza, hayatın güzelliklerinden daha çok faydalanmanıza sebep olacak. Yani bu hayatın hep böyle bir ikilemi olarak devam edecek. Çünkü biz aslında hayat böyle şey yani hep bir basitlikten karmaşıklığa gidiyor.
Ve hangi özelliğe bakarsak, hangi insana, hangi canlıya bakacak olursak bakalım, hepimiz belli bir basitlikten bir karmaşıklığa yol alıyoruz ve onun belli bir noktasında yer alıyoruz. Ve her zaman aslında o noktanın dezavantajları ve avantajlarını yaşıyoruz. Sadece bence buradan güçlü çıkabileceğimiz tek şey tam olarak hangi noktada olduğumuzu ve çevremizde ne gibi insanlar olabileceğini anlamamız, noktayı iyi analiz etmemiz ve ona göre kendimizi aslında duygusal travmalara çok sürüklemememiz. Çünkü eğer bu varsayımları yapmazsak, ben de sanmayın ki bunları böyle 15 yaşımda anladım. Gerçekten bunları belki son 5 yıl içerisinde ulaştığım farkındalıklar bunlar benim. Ondan öncesinde ben de çok fazla, hatta bazılarına çok son zamanlarda ulaştım ve bunlara ulaşana kadar ne kadar çok acı çektiğimi, ne kadar kendimi suçlu hissettiğimi, ne kadar çok şey verdiğimi, verdiğim için hayal kırıklığına uğradığımı, beklentiye girdiğimi, gücenmiş hissettiğimi, ya aradığım nerede bir türlü bulamıyorum, lanet olsun işte diye belki insanları suçladığımı, insanlara öfkelendiğimi, o kadar beni zorlayan aslında duygu durumlarına girdim ki bu kanalı biraz da o yüzden açtım. Yani ben hayatımda belli varsayımlarla belli kötü duyguların sesini kıstım ve hayatımda biraz huzuru sağlamaya çalışıyorum hala. Belki bu varsayımları, bu farkındalıkları sizlerle de paylaşırsam benzer duygulardan geçen insanlara bir faydası olur diye ümit ediyorum. Bu kayıtta söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki kayda kadar kendinize çok iyi bakın ve yani yine de söylemiş olayım, beğenirseniz veya videoyu paylaşırsanız, abone olmadıysanız abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.